Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben dün kaldığım yerden devam ediyorum. Kızları okula bıraktım. Bakın yatak yüzlerini yıkadım. Sabah attım. Bunlar şimdi buraya serdim. Bunlar hemen kuruyor zaten. Diğer bizim yatak yüzlerini attım şimdi makineye. Onlar yıkanıyor. Bugün şu minderlerin yüzlerini falan çıkaracağım. Onları da yıkayacağım. Evi makineye çalıştırdım. O süpürüyor güzelce, halletsin. Ben de kovamı falan hazırladım. Bugün sil süpür yapacağım. Şöyle derin temizlik yaptığımda silipi kullanmam arkadaşlar. Böyle zaten derin temizlikte silipi kullananları pek de anlamış değilim ama temizlenmiyor gibi geliyor bana, böyle kova, böyle köpüklü ilaç <laughs> lazım. Şimdi mopumu da çıkaracağım, buharlı mopumu. Onunla güzelce bir evi sileyim, süpüreyim, temizleyeyim. Buraları da toparladım, kaldırdım. Hep güzelce süpürsün diye. Hadi bakalım ben yapayım. Bugün var ya güneş açmaya başladı ve benim burnum, gözüm yine akıyor. Benim güneşe de alerjim var gibi sanki var ya gerçekten. 2 gün önce şeydi, bulanık da hava çok güzel geçti. Güneş açtı, sıcak, ben yine başladım. Neyse hadi ben işe koyulayım arkadaşlar, yapayım hemen bitsin istiyorum. Çok da halim yok. Yapayım çıksın aradan. Şöyle sirkeli su yaptım ve yerlere de arkadaşlar şu beyaz sabun ilacından az az döküp buharlı mopla sileceğim. Çok güzel koku bırakıyor ve gerçekten çok güzel kokuyor, acayip. Şunun kokusu var ya, efsane yani, tavsiye ederim. Türk marketinden almıştım bunu arkadaşlar. Siz de bulabilirsiniz. Küçük boylar da var bunun. Ben bunu bayağıdır kullanıyorum yani gerçekten. Bakın hala şu tarafta daha var yani. Evet hadi bana kolay gelsin. Kızım da güzelce evimi süpürsün. Temizlik yaparken bir anda kendimi dışarıda buldum arkadaşlar. Nereye gidiyorum? Kahve içmeye. Komşularım aradı gel kahve içelim diye. Şimdi temizlik yapıyorum da diyemiyorum. Çünkü her gün temizlik yapıyorsun diyorlar. O yüzden şimdi bir kahve içmeye gidiyorum. Biraz şöyle oturayım. Hem dinlenmiş olurum. Ondan sonra devam edeyim. Zaten bir salonum kalmıştı. Tuvalet, banyo. Oralarda yaparım inşallah. Zaten eve geçince hemen şöyle bir iki saat oturayım. Bir sohbet, muhabbet, kahvemizi içelim. Ondan sonra tekrar eve gelirim. Ben eve geldim arkadaşlar. Bakın şunlar hep serdim. Kurumuş zaten. Şunları da makineden çıkardım. Minder yüzlerinde gitmeden makineye atmıştım. Şimdi buraya da koydum. Bunlar hemen bir kurusun. Sonra takarım artık. Bu taraf bitti zaten. Buraları hallettim. Buraları da silmiştim gitmeden. Şimdi bir salonum kaldı. Banyo, tuvalet kaldı. Buraları halledeceğim şimdi. Hemen burayı da sileyim, süpüreyim. Bitsin. Ondan sonra banyo ve tuvaleti yapayım hemen. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Saat şu an 12'ye geliyor. Elimi hızlı tutmam lazım.
Komple sildim evi. Şimdi arkadaşlar bütün her yerin tozunu aldıktan sonra, böyle gözüken yerleri sildikten sonra bu şey toz kovasıyla da koltuğu siliyorum en sonuna. Ondan sonra bir de şeylerimi, sandalyelerimi siliyorum. Ondan sonra bitiriyorum bu kovayı. Camları da silmeyi düşündüm. Bakalım eğer yetişirse orayı da sileceğim. Balkonlarımı süpüreceğim. Orayı da yapayım. Şu benim sandalyelerim böyle saten gibi arkadaşlar. O kadar iyi ki kumaşı. Hiç kir falan tutmuyor. Ve hemen lekesi de çıkıyor, olan lekeler yani. Çok iyi oluyor. Bu kumaşları gerçekten tavsiye ederim. Eğer böyle sandalye hani arayanlar falan varsa tavsiyemdir. Hadi ben şimdi sandalyelerimi de sileyim güzelce. Buraları toparlayayım, yerleştireyim. Odaları şey yaptım. Örtüleri falan serdim, toparladım. Buralar bitti. Bir nevresimler, aman yastık kılıfları kaldı kuruyacak. Onları da buraya aldım kurusun diye. Buraların örtülerini falan da serdim hep. Mis gibi oldu. Camları da kapattım artık, güzel havalanmış. Şu kızların beşiklerini de arkadaşlar dün parka çıkardık. Aklınıza gelmesin ki öylece eve sokuyoruz. Tabii ki de hayır. Kapıdan girmeden tekerlerini hep silipiyle siliyoruz. Kızlara da öğrettim onu. <laughs> Girmeden siliyorlar ve ondan sonra odaya alıyoruz. Yani onun da açıklamasını yapayım da sonra demeyin dışarıda geziyor geziyor eve giriyor diye. Tekerlerini silip ondan sonra sokuyoruz eve. Tamam, burası da bitti. Hadi ben şu sandalyelerimi de hemen sileyim. Bitireyim artık. Noktalayayım işimi. Yoruldum vallahi. Sıcakta da temizlik yapması gerçekten çok zor oluyor. Saat 12 oldu bile. Hadi tutmayın beni. Hemen yapayım. Hadi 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 hadi. Tuvaletim, banyom hepsi bitti arkadaşlar. Tertemiz oldu. Şu an yıkanan banyo perdesi. Bakın perdemi değiştirdim. Siyah olan taktım bu sefer. Diğerini de yıkar artık. Onu kaldırırım. Mis gibi oldu. Onu bekliyorum bitmesin. Ondan sonra şu rafımı yerine alacağım. Bakın nasıl içim mutlu. Bakın her gün temizlik yapıyorsun diyorsunuz ya. Bakın sonucu görün kiri. Şu buhar o kadar güzel temizliyor ki mop. Gerçekten çok memnunum bundan. Tertemiz yapıyor. Bitti. Şimdi ben buraları bir toparlayayım, kaldırayım. Şuraları tekrar bir sileyim. Buraya şöyle eşyaları koymuştum. Şunları da kaldırayım. Ve temizliğim bitti çok şükür. Yine balkonu bir süpüreceğim ama orayı yapayım bir. Hep bu tozlar uçuşuyor ya. Pencereler kalır artık. Ya da belki şey yaparım. Silipiyle silerim. Şunu da çıkardım yenisini. Masayı silmiştim. Saat şu an 1. Ya yapayım ben hemen balkonla şeyi, pencereleri. Zaten temiz, bir üzerinden geçmem lazım. Onu yapayım, çıksın aradan. Ondan sonra buraları toparlayayım. Bitti. Kiler odamı, apşeramı bir toparlayayım. Orası da biraz dağılmıştı. Böyle mis gibi oldu evim. Oh, nasıl rahatım, nasıl mutluyum. Evet, temizliğim bitti arkadaşlar.
Bakın size ne göstereceğim. Şunları çıkardım balkondan, kovam yerine koyacağım. Camlarımı sildim. Mis gibi oldu. Silipiyle sildim. Zaten dedim ya, temizdi. Üzerinden geçtim. Şöyle iki kere sildim. Balkonumu sildim, süpürdüm. Bakın yeni yastıklarıma. Bu kılıflar bende zaten vardı. O siyahların üzerine geçirmiştim. O siyahlar bayağı bir kötü oldu. Çok kötü oldu. Yani yıprandı iyice. Yağmurdan, güneşten falan rengi falan gitti. Onlar <laughs> çıkardım. İçinde bunlar varmış. Unuttum aslında ben bunlar olduğunu. Biraz da şöyle dursun dedim. Renk katsın dedim. Biraz da böyle yeşilimsi tonlarda bunu kullanacağım. Normalde ben tamamen minderi kaldırayım diyordum ama hoş da durdu geri, hoşuma gitti. Artık biraz da böyle dursun dedim. Onu diğerlerini de atacağım artık. Gerçekten çok kötü olmuştu. Buraları güzelce sildim, süpürdüm, temizledim. Mis gibi oldu. Camları da sildim. Bizim yatak odasını da sildim. Şunları da kaldırayım. Şu minder fazla, onu kaldıracağım artık. Bunları da doğru balkona koyayım. Bitti. Bir mutfağım kaldı toparlanacak. Odaları falan hep komple bitirdim. Örtüleri de serdim. Buranın camlarını da sildim. Tamam. Damla'nın temizliği biter. Mis gibi oldu evim. Temizlik bitti. Şimdi ne başladı? Tabii ki yemek meselesi arkadaşlar. Yemek yapacağım. Dünden pilav ve tavuğum var daha. O yeterince var. Yanına da bakın kızlarla sabah çıkınca hemen bizim bir Türk marketine uğradık. Kıyma aldım yarım kilo. 3 tane de patlıcanım var. Hemen geliyorum. 3 tane de patlıcanım var. Şunlar kötü olmasın. Karnıyarık yapacağım onun yanına. Bugün menüde karnıyarık ve pilav var. Tavukla karıştırılmış pilav var. Şimdi şu mutfağımı bir toplayayım. Dünkü bulaşıklarım var. Makinede onlar yerleşecek. Makineyi de tekrar doldurayım. Ondan sonra şu harcımı hazırlayayım. Patlıcanları kızartayım. Zaten bir mutfak leş olacak. Ondan sonra da bakın hemen silipimi de yanıma aldım. Mutfak yüzlerini sileceğim. Zaten burayı bir yağ şeyle sileceğim için. Ondan sonra yüzeylerini de bir silerim. Üstüme bakar mısınız? Görünüyor mu? Görünmüyor. Bakın. Hep ne oldu? Çamaşır suyu oldu. Tuvaletle banyo temizleyince orasına sıçradı gitti. Gerçi bu da bayağı bir bol bir modeldi artık. Giymiyordum pek. Temizlik elbisesi oldu. Artık <laughs> atarım ya da böyle kullanırım. Bakalım bir temizlik şeyim olsun. Evet. Ben şimdi hemen şu patlıcanlarımı kızartayım. İçime hazırlayayım. Çok şükür temizlik bitti. Çamaşırlar bitti. Hiçbir şey yok çamaşır sepetinde. Çok mutluyum. İnşallah da olmaz diyeceğim ama tabii ki akşam yine de olacak tekrardan. Hemen şurayı hazırlayayım. Saat şu an zaten 2'ye geliyor. O şey kalmasın. Hemen yapayım da yemek şeyi de kalksın aradan, derdim olmasın. Hadi arkadaşlar, bir güzel karnıyarık yapıyoruz. Ve afiyetle yiyoruz inşallah akşam.
Geçtim. Önce bir soğuk kahvemi içeceğim. Şöyle bir dinleneceğim. Fazla değil, 10 dakika arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra devam mutfağa. Bakın banyo perdesini de yıkadım. Bunlar sıktırmaya attım. Hemen kurur zaten, buraya astım şöyle. Terliğimi giyineyim. Evet. Saat 2'ye 20 var. Hemen kahvemi içeyim. Ondan sonra mutfağa girişeyim. Mis gibi. En büyük nefretim. Bakın. Sıçra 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 sıçra. Aferin. Çok güzel. Allah'ım altını bir de kıstım ya. Ağzımı kapatmıyorum ben normalde ama mecbur kaldım çünkü acayip felaket sıçrıyor. Etrafına bakın, hep yağ. Fırında yapın falan diye söylemeyin arkadaşlar. Onu kocam sevmiyor. Yağlı olacakmış, böyle yağda kızaracakmış. Ama çektiğim eziyeti görmüyor tabii ki, değil mi? Yemesi güzel tabii ki de. Yapması eziyet resmen. Nefret ediyorum ya. Evet. Burada kıymamı kavuruyorum. Soğanımı, biberimi doğradım. İçine biraz şu annemin verdiği domates sosundan ekleyeceğim. Çok lezzet veriyor. Ondan yapacağım. Daha sıçrıyor. Daha biri sıçrıyor. Ağzı kapalı diye sıçrıyor bence bu kadar ama mecbur yapmam lazım. Kapatmam lazım. Zaten kızarmak üzere. Şuranın haline bak. Şuranın haline bak. Şunları daha yeni yıkadıydım ben. Hepsi tekrar yıkanacak. Ve karnıyarık hazır arkadaşlar. Annemin verdiği sostan hem içine attım, harcın içine, hem de suyla biraz sıvılaştırıp sosunu yaptım. Güzelce de domateslerimi <laughs> koydum, süsledim. Bakın geçenki aldığım, Almanya'dan aldığım borcamımı kullanıyorum. Tam bize göre çok ideal, minik, orta boy. Çok güzel. Bunu artık akşam yemeğe yakın fırına atacağım. Görmeyin. Görmeyin, görmeyin, görmeyin. Şu an haline bakın. 3 tane patlıcan kızarttım. Altı üstü sadece 3 tane patlıcan kızartayım dedim. Şu an haline bakın. Buradan kocama sesleniyorum. Sen akşam afiyetle yiyeceksin o yemeği ama benim ne çektiğim eziyetlere bak. Gör. Neymiş? Az yağda pişen karnıyarın tadı yokmuş. Boş geliyormuş. Al sana boş yemek. Gördün? Gördün? Aferin. Böyle yağ içindeyim ben. Ya sonra Damla niye her gün temizlik yapıyor? Yapar Damla temizlik. Buranın hali ne? Makinemi boşaltıyorum. Bulaşıklarımı yerleştireceğim. Ondan sonra burayı bir temizleyeyim. Şu kalan kıymam. Bunu dondurucuya atacağım. Şunları tekrar makineye atacağım. Temizlensin. Şuraya bir yağ sökücü dökeyim. Hep temizleyeyim.
<coughs> Misleyeyim. Bunu da artık sonra şeye, fırına. Dünden pilavım da var dediğim gibi. Bugün böyle. Hadi bize afiyet olsun. Damlaya da kolay gelsin. Neyse. Yağının bahanesiyle mutfağımı da temizledim arkadaşlar. Tabii ki yüzünü sildim yani iç dışta girişmedim. Öyle bir imkanım yok şu an. Saat 3'e çeyrek var. İşlerimi bitirdim. Bir kiler odam kaldı toplanacak. Onu da artık sonra yaparım çünkü gerçekten yoruldum artık. Silipiyle sildim. Her yeri şöyle makinelerin yüzlerini falan da sildim. Tozlanıyor ister istemez ince. Yağ sökücüyle komple şu tarafı sildim arkadaşlar. Arka camı falan, davlumbazı hep sildim. Parlattım. Şurayı da yıkadım, sildim üzerlerini. Elimle yıkadım bunları. Şu şeyleri de, şişeleri de bezle sildim. Şöyle yemeğimi de şuraya alıyorum. Bunu sonra fırına atacağım. Ve Damla'nın işi biter. Mis gibi. Oh, pırıl pırıl. Canım mutfağım. Minderleri de kurudu. Onları da taktım. Hava sıcak ya hemen kuruyorlar. Nasıl güzel deterjan kokuyor var ya, mis gibi. Oh, bir perdemi de yıkasaymışsın. Tam böyle mis gibi <laughs> ilaç kokardı hep. Diğer yatak odasının minderini de balkona oraya şöyle astım. O daha biraz nemli orada, hemen kurusun diye. Tamam, ben çıkıyorum şimdi arkadaşlar. Bebeklerimi, çocuklarımı alacağım. Şu minderleri yatağın altına kaldıracağım. Birisi yastığın, yatağın minderi zaten. Bitti. Çöpümü çıkardım. Atacağım giderken. Ve pırıl pırıl. Oh, nasıl mutluyum. Yemeğim de mis gibi oldu. Hı, yesin yağlı yağlı kocam. Kızları okuldan aldığım 5.30. Bayağı bir zaman geçti.
Ondan da daha değişik olmuş bence.
Onların banyosunu falan yaptırdım. Karnıyarım bakın fırına attım. Kızarıyor. Az kaldı.
Haşlama konserde şey onun tadı daha değişik olmuş.
Alacağım birazdan. Şöyle de bakın tabaklarımızı hazırladım. Dünkü pilavım, tavuk, bunu tabağa aldım. Ortaya koyacağım.
Ama taze pişirdiğinden farkı var içeride.
Karpuzumu. Şu karpuz Spar'da aldım.
Haşlama tadı.
Çok lezzetliymiş.
Haşlayıp konserve
Çok güzel. 99 sente düşmüş kilosu. Yoğurt, üzüm, ekmeğimiz, içeceklerimiz. Şimdi bize afiyet olsun, bir yemeğimizi yiyelim. Belki sonra hava çok sıcak. Belki parka falan çıkarız diye düşünüyorum ya, bakalım bir duruma göre. Bakın nasıl güneş vurdu bizim eve. Akşam güneşi acayip vuruyor bizim eve. Sabah. Böyle hadi. Ben şimdi yemeklerimizi koyayım.
Bu konservenin de bir değişik güzel tadı oluyor.
Yiyelim inşallah. Akşam güneşi evime mis gibi doğdu. Güzelce tozlar gözükecek diyeceğim ama gözükmüyor çünkü temizlik yapmışım ben, değil mi? Mis gibi olmuş. Mutfağım duruyor daha öylece arkadaşlar. Sonra toplayacağım. Saat 6 oldu. Şimdi oturup MasterChef izleyeceğim. Yeni sezon başladı. Ben MasterChef izlemesini çok severim. Bu sezon bakmaya niyetliyim ya, inşallah bakalım yetiştirebilirsem bakacağım. Evet, şu an 3. bölümdeyim. Elemeler başladı. Ona bakacağım şimdi. Yeşil bezim serildi arkadaşlar. Mutfak toplandı. Artık akşam oldu, saat şu an 8.30. Kek almıştım. Şimdi oturup kek yiyeceğim. Keyif yapacağız. Kapanışı artık yapıyorum. Bugünlük yeter diyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın tekrar inşallah görüşmek üzere.